Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere ağır çekim uygulamasını göstereceğim. Bu uygulama sayesinde artık videolarınıza ağır çekim yapabileceksiniz. Eğer bir TikToker'sanız veya TikToker olmayı düşünüyorsanız bu uygulama şart. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar uygulamamızın adı Speed Motion. Bunu Play Store'dan indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. 21-25 MB arası indirme interneti var. İndirdikten sonra bu uygulamaya giriyorsunuz. Bu reklam. Create Now diye bir buton var arkadaşlar. Sarı. Buna tıklayarak videonuzu seçip ağır çekime alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer size yararlı olduysa lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.